Oo. Ha? Hı? O ne ya? Aa, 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 sinek kovanım nerede? Aa, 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 aa. Nereden geldi bu sinekler ya? Aa, hepinizi yakalayacağım. Aa, aa, aa. Nereden geldiniz pis sinekler? <laughs> Aa, hepinizi, hepinizi yakalayacağım. Aa, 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 aa. Aa, sen hiçbir işe yaramıyorsun be. Sen git, benim sihir çubuğum nerede? Sihir çubuğum gelsin. Aa, senle hiçbir şey olmuyor. Benim sihir çubuğum nerede? Sihir çubuğum gelsin. Seni istemiyorum artık. Git. <laughs> İşte bu. <laughs> Bununla istediğim sihiri yapabilirim. Her şeyi yapabilirim bununla. <laughs> Şimdi bütün sinekleri var ya, hepinizi yok edeceğim. Neredesiniz? Kaçmayın, gelin buraya. Şimdi ben bu sihir çubuğumla bir tane sinek savar getirmem lazım. Fıs fıs getirin bana. Hadi bakalım şimdi. Bir, iki, üç. Hokus pokus. Bana bir sinek ilacı gelsin elime. <laughs> Şimdi hepsini öldüreceğim. Sen şurada dur bakayım sihir çubuğu. <laughs> Nerede bunlar, nerede? <laughs> Gidin evimden. <laughs> Pis sinekler. Ay. Ay çok yoruldum ya. Ay. Ay bir dondurma olsa da yesem ya. Ha, ama şimdi markete nasıl gideceğim, ben çok yoruldum. Sinekleri kovalamaktan çok yoruldum ya. En iyisi dondurmalar bana gelsin. Çünkü benim sihirli bir çubuğum var. <laughs> Şimdi bakalım. Hmm, önce hmm, bir tane hmm, ne gelsin? Hmm, sütlü bir tane dondurma gelsin. <laughs> Hokus pokus pokolos mankolos. Elime bir tane sütlü dondurma gelsin. <laughs> Oo. <laughs> Tam da istediğim dondurmadan geldi. <laughs> Oh be. Ay, iyi ki de sihirli çubuğum varmış. <laughs> Süpermiş ya. Ben şimdi bu dondurmayı afiyetle yiyeceğim. <laughs> Buna kim engel olabilir ki? <laughs> Bol sütlüymüş. <laughs>
Hepinize selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine Scary Teacher'la başım dertte. Scary Teacher'ın bir tane yeni sihirli daha asası var arkadaşlar. Ve bu asayla istediğini yapabiliyor. Az önce de gördüğünüz üzere yeni bir dondurma yaptı kendine arkadaşlar. İnanamıyorum ben ya, nasıl yaptı onu? Hemen elinden almam gerekiyor o sihirli asayı ama nasıl alacağımı hiçbir şekilde bilmiyorum. Az önce düşündüm de acaba uyutarak elinden alabilir miyiz o asayı arkadaşlar? Bence çok mantıklı bir fikir. Bunu deneyelim. Arkadaşlar gördünüz mü? Dondurmaya o kadar dalmış ki beni görmüyor bile, duymuyor bile arkadaşlar. Neyse, şimdi dondurması bitmek üzere onun ve yeni dondurma alacak kendisi sihirli asasıyla. Benim de bu durumdan faydalanıp hemen uyku spreyini almam gerekiyor banyodan. Hadi gelin alalım. Arkadaşlar hemen o farkına varmadan almalıyım. Nerede? Burada. İşte burada arkadaşlar. Bunu ona sıkacağım ve uyuyacak. Ben de onun asasını alıp istediğim, dilediğim her şeyi yapabileceğim.
Ha? Ha? Ne oluyor? Ha? O neydi ya? Ha? Dondurma bitmiş. Ben bir dondurma daha söyleyeyim bari. Bir dondurma daha söyleyeyim bari. Hokus, pokus.
Arkadaşlar işe yaradı. Onu uyutmayı başardım. Şimdi sıra en güzel yerinde, asayı alacağız. Uyanmaz herhalde. Ne oldu Scary Teacher? Az önce bana atıyordun havanı o dondurmalarla. Çok da kıskandım aslında. Canım çekmişti o dondurmaları. Şimdi sıra bende. Ben hava atacağım ama onun haberi olmayacak tabii ki. Acaba hangisinden getirsem kendime? Hmm, vanilyalı seviyorum, çilekli seviyorum, muzlu da seviyorum. Ama en çok çikolatalıyı seviyorum arkadaşlar. Siz hangilerini seviyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdi söylüyorum. Hokus pokus. Geldi arkadaşlar, inanmıyorum. Bu gerçekten Sihirli bir asa. Bunun bende kalması gerekiyor ve Scary Teacher uyanınca hiçbir şekilde ona vermemem gerekiyor bunu. Evde bir sürü çikolata alabilirim arkadaşlar bununla. Hmm, tadı çok güzelmiş arkadaşlar. Bundan milyonlarca söyleyebilirim. Tadı mükemmel. Arkadaşlar şimdi Scary Teacher'a yaptığım uyku spreyinin etkisi geçiyor. Ve o geçince tabii ki de beni kovalayacak. Beni kovalarken de hemen beni yakalamaması için ona bir tuzak kurmam gerekiyor. Bu tuzağımın ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi ben bir ip alacağım ve korkuluğa bağlayacağım. Öbür elimle de o ipi tutacağım. Ve o beni tam yakalamaya çalışırken yere yuvarlanıp düşecek arkadaşlar. Çok güzel olacak.
Ay. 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 Ne oldu bana ya?
Arkadaşlar gördünüz mü? Uyanmaya başladı. Hemen harekete geçmem gerek.
Ne oldu bana ya?
Arkadaşlar hemen bir tuzak kurmam gerekiyor ve bana ip lazım ama ipim yok. Ama asam var. Hemen ipimi getiriyorum. Hokus pokus. Geldi arkadaşlar ipim. Hemen tuzağımı kurmaya başlayayım. Arkadaşlar hallettim ben. Buradaki tuzağı kurdum. Buraya bir tane ip koydum ve burada biz koşarken o beni yakalamaya çalışırken tam buradan geçecek ve ben ipi gerdireceğim. O da yere düşecek. Ay çok güzel bir plan oldu. O zaman uyanmasını bekleyelim.
Ne oldu bana ya? Ne oldu bana ya? Bu ne uyku ya? Ah. Değneğim nerede? Benim değneğim nerede? Sihirli değneğim nerede? Nerede benim asam? Ah. Aklıma yine kötü kötü şeyler gelmeye başladı. Ha, yine yoksa o kız mı geldi? Aa, aa, kesin yine o kız aldı benim değneğimi. O yine buraya mı geldi yoksa? Evet, onun kokusunu alıyor. Aa, sihirli asam olmadan yaşayamam ben. Onunla istediğim her şeyi yapıyordum çünkü. Neredesin? Neredesin benim sihirli asam? Aa! Aa, yine geldin demek sen, gel buraya.
Arkadaşlar gördü beni. Yakalayacağım.
Biliyordum sihir olduğunu, gel buraya. Aa, seni pis kız. Değneğimi ver. Sihirli asamı ver çabuk. Ver onu bana. Hayır. Aa, yakalayalım.
Daha hızlı olmalısın beni yakalamak için.
Seni yakalayalım. Yakalayacağız. Yakalayacağız seni. Gel buraya.
Al sana asa.
O neydi ya?
Ne oldu? Şimdi yakalayabilecek misin beni? Al asa bak. Asa, asa, asa.
Ay başım.
Ne yaptın sen bana? O neydi ya? Aa, tuzak kurmuş bana. Bana bir tuzak kurmuş. Bu ne ya? Aa, ay neredesin? Ay gözlerim bulanık bulanık görmeye başladı. Hiçbir şey göremiyorum ya. Nerede bu kız? Koklamam lazım. Aa, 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 neredesin? Aa, ay kafamı çarptım galiba yere. Ay kendimi hiç iyi hissetmiyorum. O asayı almam lazım. O asa benim her şeyim. O asa benim dünyam.
Evet arkadaşlar, Scary Teacher'a gününü gösterdik ve asasını aldım. Artık evde istediğim gibi sihirler yapabilirim bu asayla. O zaman eve gidelim.